Kemerlerini sıkı bağla çünkü bu videoda çok derin bir yolculuğa çıkıyoruz. Bu videoda duyacağın hikaye hayatının en büyük hikayelerinden biri olacak ve bugünden itibaren bu hikaye hayatındaki birçok şeyi değiştirmeye başlayacak. Sana bunun garantisini veriyorum. Ha videonun sonuna kalırsanız da benden size bir türkü gelecek. Şaka yapıyorum. Benim ismim Erdem Ankarali. Soy ismim bir türkücü soy ismi gibi olsa da bu kanalda izleyeceğiniz yayınlar kesinlikle türküyle alakalı yayınlar olmayacaktır. Ben bu kanalda insanların psikolojilerini geliştirerek içlerindeki o potansiyeli nasıl çıkarabileceklerini anlatıyorum. Bu video daha önce başlattığım videonun ikinci serisi. Bu seride öz değerini ve özgüvenini nasıl arttırabileceğinle ilgili yayınlar yapıyorum. Ve her yayının sonunda da alttaki linke tıklayarak yayınla ilgili sorulara cevap verebilirsin. Hayattaki cevapları bulmamız için doğru soruları sormamız gerekiyor. Genelde hepimizin sıkışık hissettiği alanlardaki durumlar doğru soruları soramamamızdan dolayı geliyordur. Şimdi o zaman gelin size bir soru sorarak bu videoyu başlatayım. Bu fotoğrafta görmüş olduğun kim? Dünyanın neresine giderseniz gidin muhtemelen bu fotoğraftakinin kim olduğunu bilecek birçok insan vardır. Bu fotoğraf Harry Potter fotoğrafı ve kitaplardan çıkmış bir hikaye. Dünyanın birçok yerinde bilinen ve hatta milyarlarca dolar satış yapmış, birçok yerde franchising başlatmış hikayenin başlangıcıdır. Bu fotoğraftaki de Yüzüklerin Efendisi'ndeki karakter olan Frodo'dur. Yine bilinen, dünyanın neresinde olursanız olun hikayesi birçok insanı etkilemiş filmlerden bir tanesidir. Şimdi bu iki farklı karakteri sana göstermemin altında yatan sebep nedir? Hayatlarımıza baktığımız zaman biz en önemli karakterin kim olduğunu her zaman unutuyoruz. O önemli, en önemli karakter de sensin. Benliğin, kim olduğun. O önemli karakterin üzerinde düşünemediğimiz zaman da başkalarının bize dayattığı karakterleri yaşamak zorunda kalıyoruz. Hayatı bir film sahnesi olarak düşünmeye başladığın andan itibaren ve o karakteri de kendin yaratabileceğini bildiğin andan itibaren hayat bambaşka bir hal almaya başlayacak. Şimdi şöyle düşün. Doğduğun andan itibaren sana kim olduğunu insanlar söylemeye başlıyor. Türksün, bu coğrafyada doğdun, ailen şu, annenin babanın adı bu, senin adın bu ve sana bir kimlik verilmeye başlıyor. Bu kimlik verilmesinden sonrasından itibaren eğitiminden, yaşadığın çevreden ve kültüründen dolayı sana belirli kalıplar konmaya başlıyor. Ve bu kalıplar içerisinde hayatımızı yaşamaya devam ediyoruz. Ve birçok insan hayatlarını otomatik şekilde yaşamaya devam ediyor. Çünkü o kalıbı değiştirebileceğine asla inanmıyor. Neden? Kendimize söylediğimiz hikayelerden dolayı. Kendimize anlattığımız o hikayeler ne kadar sık ve tekrarsa, o hikayelerin gücü büyükse yapılacak değişiklikler de bir o kadar zorlu oluyor. Şöyle düşünün, doğduğunuz andan itibaren varlıksız bir ailede büyüdüğünüzde birçok jenerasyon sonrası dedeniz de dahil Varlıksız bir ailede büyüdüğünüz zaman bu sefer sizin için varlıklı biri olabilme şansı oldukça düşük bir şans olacaktır. Çünkü yıllardır ailenizden duyduğunuz hikayeler var. Babanızın büyük babanızdan duyduğu hikayeler var ve bu sizi bambaşka kalıplaşmış bir insan haline getiriyor. Bu yüzden senin anlaman gereken şu: hayatının hikayesini yazıp yönetebilecek güçte olan insan sensin. Ve bu iki hikayeye baktığınız zaman genelde hikayeler şu şekilde başlar. Ortalama hayat süren kişiler bir gün belli bir zaman sonra karşılarına bir fırsat çıktığında aslında içlerinde çok büyük bir potansiyel olduğunun farkına varırlar ve bu potansiyeli insanlığa yardım edebilmek için, dünyayı değiştirebilmek için daha iyi bir şekilde kullanmaya başlarlar. Genelde kahramanların en büyük özellikleri de budur. Baktığınızda hep hayatları ortalama bir hayattır. Hatta bazen hayatları çok daha düşük seviyedeki bir hayattır. Mesela Harry Potter'ın hayatına baktığınız zaman, ki bu video spoiler içerir, eğer izlemediysen bu kısmı geçebilirsin. Sevilmeyen, üvey amcası tarafından büyütülmeye çalışılan ve merdiven altında küçük bir odada yaşamaya çalışan küçük bir çocuktur. Ve sonrasında karşısına büyük bir fırsat çıkar ve aslında çok büyük potansiyelin olduğuna inanmaya başlar ve bu potansiyel doğrultusunda zorluklarla mücadele ederek, cesur şekilde davranarak, riskler alarak dünyayı kurtarma adı altında, iyilik yapma adı altında farklı noktalara kendini getirebileceğinin farkını anlar. Ve içinde aslında karanlık bir tarafının olduğunu da keşfeder Harry. Ve karanlık tarafını keşfettiği zaman bu karanlık tarafı onu korkutsa bile bu karanlık tarafını kontrol etmeyi öğrenir. Hepimizde olan şey gibi aslında burada öğrenilecek çok önemli bir ders var. Hepimizin içinde belirli şekilde korktuğumuz karanlık yönlerimiz var. Özgüvensiz yaşadığımız yönlerimiz var. Fakat biz bunları keşfettiğimiz zaman, bunların altını kazdığımız zaman bu sefer bunlarla yaşamayı öğrenip bunları kontrol edebilmeyi de öğreneceğiz. Ve bunları kontrol edebilmeyi öğrendiğimiz zaman da elimize çok büyük bir güç gelecek. Belki şu anda sen kendini çaresiz bir durumda hissedebilirsin ve söylediklerim senin kafanda hiçbir düşünce yaratmayabilir. Bu çok normal bir şey. Tıpkı Hollywood yıldızlarının bir role girmeye başladığı gibi kendini olmak istediğin o kişinin rolüne sokman gerekiyor. Fakat bunu yapabilmek için de anlaman gereken çok önemli bir şey var. Senin hikayen dünyanın en önemli hikayelerinden biri. Başkalarının hikayelerine odaklanıp başkalarının başarılarının üzerinde kendini kötü hissetmek yerine kendi hikayeni nasıl yaratabileceğin üzerine düşün. Çünkü hayat çok kısa ve başkalarının bize verdiği kalıplar üzerinde bu hayatı yaşamak için Yeterli zamanımız yok. Ve hepimiz hayatlarımızın sonuna geldiğimizde birçok pişmanlığımız olacak. Bakın, pişmanlık çok ağır bir şeydir. Pişmanlık insanın üzerinde çok fazla şekilde ağırlık basar. O yüzden pişman hissetmemek istiyorsak hayatımızın en önemli hikayesinin kendi hikayemiz olduğuna inanmaya başlamamız gerekiyor. Ve bu hikayeyi en düzgün şekilde nasıl yazabiliriz? Hayatı bir sahne olarak düşün. Bu sahnede herkesin farklı rolleri var. Sosyal medyaya baktığınız zaman insanlar oldukları insanlardan çok daha farklı görünmeye çalışırlar ve sahte roller içine girmeye çalışırlar. Ve biz ne kadar olduğumuz kişiden uzaklaşıp, özümüzdeki kişiden uzaklaşıp o sahte rollerin üzerine daha fazla odaklanmaya başladığımız andan itibaren aslında kendimizi daha mutsuz hissetmeye başlıyoruz. Neden? Çünkü senin özünde değer verdiğin şeylerden bir tanesi yaratıcılık, arkadaşlık, sevgi, paylaşımsa sen kendini sosyal medyada çapkın, insanlara değer vermeyen, bad boy olarak göstermeye çalıştığın zaman bu sefer senin içindeki değerlerle dışarıya yansıtmaya çalıştığın değerler arasında çok büyük bir çarpıklaşma olacak ve bu çarpıklaşma da seni mutsuz hissettirmeye başlayacak. O yüzden hayatının hikayesini yazmaya başladığın zaman değerlerinin neler olduğunun üzerine düşmen gerekiyor. Ve bu değerleri kararını verdiğinde bu sefer atacağın adımlar da daha bilinçli adımlar olacak. Çünkü öz farkındalık kendimizi geliştirmedeki en büyük silahlardan biridir. Kendimizin en iyi yönlerini de, en kötü yönlerini de, eksikliklerini de bildiğimiz zaman bu sefer o eksiklikler başka zaman yüz üstüne çıktığında bunlar bizi kötü hissettirmeyecek. Ya da toplumda insanlar senin eksik olan yanlarınla ilgili konuştukları zaman kendini kötü hissetmeyeceksin. Çünkü hepimizin hayatımızda yaptığımız en büyük hatalardan bir tanesi o eksiklikleri kapatmaya çalışmamız. O eksikliklerin farkına varılmamasını istememiz. Şöyle düşünün. Bazen hepimiz o yanılgının içine düşüyoruz. Toplum içine girdiğimizde kendi kafamızın içinden çıkamıyoruz. Etrafa bakıyoruz. Aa, o adam ne kadar karizmatik. Bu kız beni kesinlikle beğenmez. Ben duruşumu şöyle düzeltmezsem insanlar benim ne kadar özgüvensiz olduğumu anlarlar. Acaba şunu şöyle yaparsam beni ne kadar kötü görürler. Bunlar sürekli kafamızın içinde olan şeylerdir. Neden? Çünkü o yaratmak istediğimiz karakterin kim olduğunu, derinliklerini, korkularını, en büyük hislerini, isteklerini, neler olduğunu bilmediğimiz için bu sefer bu karakter çok yabancı bir karakter gibi geliyor ve kendimizi anlamakta problemler yaşıyoruz. O yüzden kendi hayatının hikayesini yazmak için her zaman bilinçli şekilde hareket etmen gerekiyor. Bunu yapabilmek için de birinci ve en önemli kural, kendinin en önemli karakter olduğuna inanman gerek. Ne olursa olsun. Eğer birilerini seviyorsan, o insanların Hayatta büyümesi için uğraşıyorsan bile, diyelim ki bir ebeveynsin, bir anne babasın ve çocuğun senin için hayattaki en önemli şeylerden biri ve kendinden fedakarlıklar yapıp çocuğunu büyütmeye çalışıyorsun. Bu fedakarlıkları yaptığın zaman çocuğunun daha mutlu ve başarılı bir hayata sahip olabileceğine inanıyorsun. Fakat şöyle bir durum var. Sen kendinden fedakarlık yapmaya devam edip hayallerin, hedeflerin ve isteklerin üzerinde çalışmadığın zaman yolu bir örnek olarak açmaya devam edecek. Senden sonra gelen nesil de senin ne kadar cesaretsiz davranıp istediğin şeyler için çabalamadığını, yapmadığını gördükçe, kendi hayatından fedakarlık yapıp seni geliştirmeye çalıştığını gördükçe aynı şekilde ilerlemeye de devam edecek. Ve ne kadar fedakarlık yaparsan yap, eğer o çocuğun içinde o istek yoksa hiçbir zaman o isteği yerine getiremeyecektir. O yüzden kim olmak istediğine bugünden itibaren karar ver. Senin yaratmak istediğin o karakter nasıl bir karakter olmalı? O karakterin en büyük korkuları nelerdir? O karakterin en çok istediği şeyler nelerdir? En büyük dip arzuları. O dip arzuları bu karakteri geceleri uykuya giderken nasıl hissettiriyor? Bunların üstüne düşünmeye başladığın zaman yavaş yavaş o karakteri de yaratmaya başlayacaksın. Unutma, hayat bir sahnedir ve bu sahnede herkes en iyi şekilde rol almaya çalışır. Fakat bu sahneden en iyi şekilde çıkabilenler de rolünü en iyi şekilde oynayabilen insanlardır. Bunun fake olmakla hiçbir şekilde alakası yok. Esas fake olmak sahte rollerin içine girebilen insanlardır. Ben senden senin özünde olan o gerçek rolü oynamanı istiyorum. Yıllardır oluşmak istediğin o kişiyi yaratmanı istiyorum. O yüzden de neler istediğini bilmen lazım, değerlerini bilmen lazım, kim olmak istediğini bilmen lazım, seni mutlu eden şeyler, seni üzen şeyler, seni kıran şeyler, seni uykusuz tutan, özgüvenini düşüren şeyler, bunların hepsinin üstüne düşünmeye başladığın zaman ve bunları çözmeye başladığın zaman göreceksin ki hayat aslında korktuğun kadar tehlikeli bir sahne olmayacak. Hayat aslında daha keyifli bir sahne olmaya başlayacak. Hangi şartlarda yaşamaya başlarsan başla, bir şekilde o şartları kendin yaratabileceğini göreceksin. Şimdi belki de soruyorsun, ya bunların hepsini ben nasıl bileceğim? Zaten yoğun bir hayatla uğraşıyorum. İşte o yüzden ben sana linkte kendine sorman gereken soruları veriyorum. Bu videodan sonra otur bir yarım saat kırk dakika sessiz bir yerde soruların cevaplarını yazarak cevaplamaya başla. Bak, yazmak çok önemli. Neden? Çünkü kafamızın içinde gün, her gün neredeyse elli altmış bin tane düşünce geçiyor. Ve bu elli altmış bin tane düşünce de, hikaye de senin yıllardır kendine söylediğin hikayeler. Neden? Atalarımızdan bu yana jenerasyon sonrası, birçok jenerasyon sonrası aynı hikayeler dönmeye başlıyor. Ve bu aynı hikayeleri değiştirmek biraz zor olacak. Bunu değiştirebilmek için de öncelikle o söylediğimiz hikayelerin ne olduğunu anlamamız gerekiyor. Birçok insan hayatta otomatik olarak bir şeyleri görmeden yaşamaya devam ediyor. Bunun olmasını istemiyorsan Kendi öz farkındalığını yaratman gerekir. Öz farkındalığını yarattığın zaman da bu sefer öz değerinin de arttığını göreceksin. Düşünsene, sen korkularınla yüzleşebilen bir insansın. Seni mutsuz eden şeyleri, özgüvenin eksikliğine olan şeyleri bildiğin zaman bu sefer rol yapmana gerek kalmayacak. O özgüvensizlikle barışık bir şekilde yaşayacaksın ve aslında o hiçbir şeyinin eksik olmadığını göreceksin hayatta. Kendini geliştirebileceğini anlayacaksın. Bunu yaptığında da daha mutlu, insanlarla iletişimi daha yüksek, karizmatik bir insan olacaksın. Düşünsenize mesela topluma girdiğiniz zaman İnsanların sizin eksikliklerinizle alay etmeniz size koymuyor. Siz aslında kendi eksikliklerinizle komik bir şekilde alay edebiliyorsunuz. Hani kendinizi rencide etmeden, kendinizi küçük düşürecek şekilde değildir bu. Bunun altında yatan büyük bir fark vardır. Kendinizle barışık olduğunuzu gösterir bu. Bir insanın kendinle barışık olması, eksiklikleriyle kabul etmesi aslında çok çekici bir davranıştır. Bunu yaptığın zaman da daha mutlu bir hayat yaşamaya başladığını göreceksin. Serinin ikinci videosu şimdilik bu kadar. Kendine iyi bak. Eğer bu videoyu beğendiysen lütfen beğene basmayı unutma ve kanalıma abone değilsen lütfen abone ol. Dediğim gibi bu tarz yayınlarla daha çok karşılaşacaksın ve ilerleyen zamanlarda da değişimlerin olduğunu iyi bir şekilde göreceksin. Eğer bu mesajı birileriyle paylaşmak istiyorsan da lütfen bunu yap. Belki başkalarının hayatını da bir şekilde değiştirebilirim. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın.